Türkiye'nin iki bin yirmi bir ihracatı iki yüz yirmi beş milyar üç yüz altmış sekiz milyon dolar olarak açıklanırken Yalova en çok ihracat yapan iller arasında yirmi dördüncü sırada yer aldı. Yalova'da iki bin yirmi yılında beş yüz yirmi dört milyon dokuz yüz elli bin dolar olan ihracat yüzde altmış üç artarak iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz elli beş milyon altı yüz seksen beş bin dolara ulaştı. Yalova'da en yüksek ihracat rakamına iki yüz on dokuz milyon sekiz yüz doksan sekiz bin dolarla Kasım ayında ulaşıldı. Kentteki ihracatın aslan payını gemi ve yat sektörü aldı. Sektör geçtiğimiz yıla göre ihracatını yüzde altmış dört arttırdı. iki bin yirmi yılında dört yüz altmış bir milyon sekiz yüz on sekiz bin dolar ihracat yapan tersaneler, iki bin yirmi bir yılında ise ihracatını yedi yüz elli yedi milyon yüz seksen dört bin dolara ulaştırdı. Gemi yat sektörünün toplam ihracatı ise bir milyar altı yüz yirmi altı milyon üç yüz yetmiş yedi bin dolar olarak açıklandı.